E, çok önemli bir festival. E, esasında sayının da giderek arttığını söyleyelim. on üçüncüsü ama biz neleri göreceğiz? Hangi heyecanlı dakikalara şahit olacağız? E, arkadaşımız Nermin Geyik'ten alalım.
Evet, biz de İstanbul Atatürk Havalimanı'ndayız. Kameraman arkadaşım Ozan Ural'la birlikte teknoloji tutkunlarının buluştuğu o noktadayız. Yani Teknofest'teyiz. Kapılar açıldı artık, ziyaretçiler içeri girdi. Burada gencinden yaşlısına, çocuğuna, herkesinden insan görüyoruz. Bunu söyleyebiliriz. Dediğim gibi teknoloji tutkunları bu yıl on üç, on üçüncüsü düzenlenen TEKNOFEST için Atatürk Havalimanı'nda buluştu. Aslında gurur dolu anlar da yaşandı. Çünkü neden? Hemen şu arkamda, arkamı göstersin Ozan Ural sizlere. Bakın, Hürjet burada, Akıncı burada. Yani Gökvatan'ın koruyucuları bu noktada. Dolayısıyla gururlu burada bekleyiş, gururlu bekleyiş devam ediyor bu noktada. Hem yarışmalar düzenlenecek, hem savunma sanayinin gözdeleri bir kez daha sahneye çıkacak. Neler olacak peki bugün? Solo Türk gösterisini yapacak. Bayrak geçiş töreni olacak bu noktada. O Solo Türk'ün gösterisiyle birlikte bir kez daha gururlanacağız diyebilirim. Evet, dediğim gibi kameraman arkadaşım Ozan Ural gösterdi sizlere Gökvatan'ın koruyucularını. Şöyle biraz daha götürelim. Bakın çok geniş bir alanda ve henüz sabahın erken saatleri olmasına rağmen e, yavaş yavaş bu noktaya kalabalık geliyor. Çocuklar da var, gençler de var, yaşlılar da var, bunu söyleyelim. Hava gösterilerinden konserlere, eğitici atölyelerden bilim şovlarına kadar birçok etkinlik yapılacak bu noktada. Bugüne kadar birçok etkinliğiyle on bir milyona yakın ziyaretçiyi ağırladı TEKNOFEST. Tabii yine katılımın çok yoğun olması bekleniyor. Geniş, geniş bir alan olduğu için e, belli başlı yerlere işte bu araçlarla devam edilecek diyebiliriz. Şu anda bu noktada kalabalık yavaş yavaş artıyor. Aileler dediğim gibi burada. Hava gösterileri yapılacak bugün burada. Yarışmalar yapılacak, bunu söyleyelim ve yirmi bir Eylül'e kadar da ziyaretçilere açık olacak. İstanbul Atatürk Havalimanı'nda teknoloji tutkunları yirmi bir Eylül'e kadar bu noktada buluşacak diyebiliriz. Aslında kritik alanlardaki teknolojik gelişimi destekleyen yarışmalar olacak. Bu kategorilerde öne, çıka-, öne çıkacak elli sekiz ana ve yüz otuz yedi alt kategoride yarışmalar yapılacak. Ön eleme aşamasını geçen takımlarsa seksen beş milyon T L üzerinde maddi destekten yararlanacak. Dereceye giren takımlara da toplamda altmış beş milyon üzeri ödül verilecek. Bunu söyleyebiliriz. Teknoloji yarışmalarında hayaller gerçeğe dönecek diyebiliriz. beş yüz altmış beş binden fazla takım ve bir milyon yüz bin yarışmacının da şu ana kadar başvuruda bulunduğunu söyleyebilirim. Şimdi evet, tekrar edeyim bir, bugün hava gösterileri yapılacak, konserler olacak TEKNOFEST boyunca, atölyelerde bilim şovları yapılacak.
Birçok etkinlik teknoloji tutkunlarını bekliyor şu anda. Gördüğünüz gibi Gökvatan'ın koruyucularını görüyorsunuz şu anda bu noktada. Tabii ziyaretçilerin aslında yoğun olmasını bekliyoruz. Şu an daha erken olmasına rağmen oldukça da e, gelenlerin kalabalık olduğunu yine söyleyebiliriz. on bir milyona yakın kişi ağırlandı bugüne kadar Teknofest'te ve bugün de aslında benzerinin olmasını bekliyoruz. Yine söyleyelim, yirmi bir Ekim'e kadar, yirmi bir Eylül'e kadar sürecek. Teknoloji tutkunları bir kez daha Teknofest'te gururlanmak için, aslında gururlanmak için bu noktada buluşacak diyelim ve sözü yeniden stüdyoya bırakalım.